<clears throat> Yamaha YZF R25 far ayarı. Kısayı yukarı aşağı ayarı. Şöyle karşıya dizdik. Şu an buzdolabının, hatta pardon <laughs> çamaşır makinesinin şurada ya da şu yapraktan hizalayabilirsin. Bu arada sessiz konuşuyorum. Herkes uyuyor, gece bir. <laughs> Ya bu çamaşır makinesinin hizasından, üst hizasından ya da şu yaprağın hizasından bakabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Odaklarsa. Şu üstte sağ farın hemen şurada vidalı, yani yıldız tornavidayla çevirebileceğimiz olan, bir de şu altta var şurada. Şu dokundurayım. Şu, şu değil. Şu o değil. Bu yıldız değil. Sadece bu yıldızlı. Bu aşağı yukarı ayarıdır. Kısa farın, sağ kısa farın. Şimdi şöyle ayarlama yapacağız. Şimdi bunu ben şöyle göstereyim ilk önce. Biraz aşağı düşmüş. Çünkü direksiyonu yamulttuğum için direksiyon düz olacak. Şöyle şurasını da göstereyim. Yaprağın tık altında. Yani şöyle iyice dikkatli bakarsanız. Tamam. Şimdi bunu aşağı düşüreceğim. Direksiyonu yine sağa çevirelim. Sol tarafa aşağıya. Şöyle netleştireyim. Telefonu fazla sallamak istemiyorum. Şöyle sola doğru 2-3 tur çevirdim. Şöyle biraz daha çevireyim. Şimdi direksiyonu düzledim. Ha, kedi kaç. Şöyle netleştireyim. Bak az önce yaprağın oradaydı. Şimdi aşağı inmiş. Biraz da şöyle <laughs> ya kedi. Yani şu şekilde. Az önce tam şu yaprağın olduğu yerdeydi. Şimdi aşağıda. Şimdi bunu yükselteceğiz yaprağa kadar. Yine direksiyonumuzu çevirelim. Hatta ben bunu takayım. Şöyle sallamadan tutabilirsem. Ama bunu sallayabilirim. Gözle görülür şekilde belki.
Çok az bir şey gözle görülüyor gibi ama şu an az öncekinden de yukarı yaptım biraz. Birazcık milletin gözü şey olabilir. Alçaltalım. İyi bence. Ama orada tam önümüzü göremeyebiliriz. Tamam. Kısa farımız tamam. Lan <laughs> bunu biraz uzaklaştıralım. Ne yapıyorsun burada? İşte. Hı? Yardım mı ettin bana? Yardım mı ediyorsun? Şimdi anahtarları tut bakalım. İşte. Tut anahtarı. Koklama, tut. <laughs> Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Asıl sorun <clears throat> uzun. Çok sol tarafta. Uzun çok sol tarafta. Bunu da sağ tarafa doğru çekeceğiz. Ayarlayacağız. Evet, şimdi şöyle şeyleri ayarladık. Ne o? Evet, kısayı ayarladık. Uzunu ayarlayacaktık şimdi de. Uzun da ayarladık. Ama yani sonucu göstereceğim ama şöyle şuradaki şöyle göstereyim. Şuradakini buradan böyle dönüyor. Bunu sağa doğru çevirdiğinizde sağa gidiyor. Sola çevirdiğinizde sola gidiyor. Sol tarafa, yani şöyle tam tersi. Tornavidayı sola doğru çevirirseniz sola gidiyor. Sağa doğru çevirirseniz sağa gidiyor. Şöyle ki motorumuzu düzleyelim. Farın söndüğü yer, şöyle söyleyeyim ben size. Şuradan çekebilir miyiz ki? Şuraya koyabilirsem telefonu çok güzel olacak. Evet. Şimdi tam şuraya, tam şurada ışığı söndürdüğümde son ışık kalıyor. Bak. Uzunların son ışığı şurada sönüyor. Orta kısmı.
Az önce şuradaydı. Az önce şurada yanıp sönüyordu. Kapattığımda şuradaki son ışık şurada yanıyordu. Bunu sağ tarafa çektim. Şu an şu şekilde. Tam ortada. Kısaların hemen üstünde. Şimdi onu da şöyle yapalım. Göstereyim yine de. Şimdi buradan bunu sola doğru çeviriyorum. Kaç tur çevirdiğimi hatırlamıyorum şu an, o yüzden saymıyorum. Şöyle biraz daha net göstereyim. Şimdi bayağı çevireceğiz. Şimdi ortadaydı az önce. Şimdi bakacağız. Yıldız tornavida bu arada. Oradaki şuradaki tırtıklara buradan giriyor. Çok rahat çevirebiliyoruz. Şimdi bakalım. Direksiyonumuzu düzleyelim. Bakalım. Yine aynı direksiyonumun, hatta telefonu buraya koyalım. Az önce tam şurada yanıp sönüyordu. Yani uzunların son ışığı burada sönüyordu. Şimdi şurada. Yani biraz uzun bir video oldu ama arkadaşlar böyle bir videolar yok. Çok araştırdım, ben de kendim yapayım dedim. Şimdi bunu sola doğru, dediğim gibi sola doğru tornavidayı sola doğru çevirirsek, bunu anahtarla da yapabilirsiniz. Bu tornavidayla buraya sokarsanız sola doğru çevireceksiniz. Sola gider. Sağa çevirirseniz sağa gider. Düz mantık. Ama burada anahtarla yaparsanız tam tersi mantık. Sola çevirirseniz sağa gider. Sağa çevirirseniz sola gider. Ben şimdi burada hiç uğraşmadan düz mantıkla sağa çevireceğiz. Bak ben tornavidayı sağa çeviriyorum. Bu sola dönüyor. Tam ters mantık. Tornavidayla düz mantık. Sağ tarafa çeviriyoruz. Yine bir 10 tur 15 tur olacak herhalde benim.
Bakalım. Motoru düzleyelim. Pardon, şöyle netleşsin. Bir tık daha sağa gitmesi gerekiyor. İşte yanımda bir olsaydı. Ha, bir de akşam yapmanıza dikkat edin. Daha iyi olur. Akşam böyle gece vakti daha sağlıklı olur. Çok güzel. Tam ortada. Şöyle motorun şuradan bir çekeyim. Motorun ön tarafıyla duvar mesafesi benim 10 metre. Bunu 5 metre falan da yapabilirsiniz. Ben biraz fazla yapmışım. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah sağlıklı bilgi vermişizdir.